Merhaba, bugünkü konu başlığımız anksiyete ve kapitalizm. Tabii burada psikolojik bir tanımlama yapacak değiliz. O yüzden aslında daha ilgi çekici olması için anksiyete diye başlığı yazdık ama kaygı ile kapitalizmin ilişkisinden bahsediyoruz. Arkadan gelen hışırtılar, dalga sesi umarım güzel bir atmosfer katar podcast'te. Çünkü yapabileceğim en uygun yer burasıydı aslında. Yani kötüyse de özür dilerim ama bu seferlik böyle olsun. Bugün kapitalizmde neden diğer ekonomik sistemlere göre kaygı duymamız çok daha muhtemeldir? Bunu konuşacağız. Diğer sistemlerden kastımız ilkel komünel topluluk, köleci toplum, feodal toplum, Asya tipi üretim sistemine sahip toplum ve sosyalist toplum. Kapitalizm tüm bu diğer sistemlere kıyasla kaygıyı daha fazla körükleyen bir sistem. Bu yayındaki temel iddiamız bu. Bunun birinci sebebi emek gücünün kapitalizmde bir meta olması. Yani insanın çalışırken harcadığı eforun ve verdiği zamanın pazarda alınıp satılan bir mala dönüşmüş olması. Bunun sonucunda şu oluyor. Yeni ürünler alabilmek, tüketebilmek, işte barınabilmek için vesaire öncelikle emek gücümüzü satmak zorunda kalıyoruz. Emek gücü ise fiyatı ve talep edilip edilmeyeceği piyasada belirlenen bir mal haline dönüştüğü için sürekli olarak fiyatının düşmesi ya da talep edilmemesi riskiyle karşı karşıyayız. Bu da bizi sürekli emek gücümüzün niteliğini arttırmaya, iş yerindeki yerimizi sağlamlaştırmaya, hatta bunun için gerekirse potansiyel rakipleri elemeye itiyor. Yani insan okurken daha iyi iş bulabilmenin, daha garanti iş bulabilmenin, çalışırken de işini kaybetmemenin sürekli olarak derdine düşüyor. Maaşlı çalışan değil de bir iş insanıysanız bile yarınınızın garanti olacağı kesin değil. Çünkü bir üretimin içindeyken bu üretim toplumun geneli için yararlı olsa bile ya da bir şeyler katıyor olsak bile eğer para etmiyorsa o zaman emek gücümüzün değeri de düşüyor. Bu kendi işini yapan birini iflasa sürükleyebileceği gibi bir çalışanı da işten atılmaya kadar götürebiliyor. Bu kısım tabii emek gücünün rekabetiyle ilgili bir mesele. Bunun iyiliği ve kötülüğü başka bir tartışmanın konusu. Ancak buna kapitalizmde eklenen başka şeyler de var. Bunları tanımlamadan önce işsizliğin tanımını yapmamız lazım. 3 tip işsizlik var.
Bunların biri eğitim hayatımızı tamamlayıp mezun olduktan sonra herhangi bir seviyedeki eğitim kurumundan iş ararken yeteneklerimizle uyuşan işi bulana kadar geçen sürede işsiz olma durumumuz. Diğeri yapısal işsizlik. Yani bizim yeteneklerimiz var ancak bu yeteneklere uygun işin olmaması durumu. Bu teknolojik ilerlemeden de kaynaklanabilir, eksikliklerden de kaynaklanabilir, birçok kaynağı olabilir. Üçüncüsü ve konumuzla en ilgili olanı belki de kapitalist ekonomilerde doğal olarak adlandırılan sürekli iniş çıkışlardaki, yani genişleme ve daralmalardaki daralmaların getirdiği işsizlik durumu. Yani herhangi bir ekonomik krizde sistemdeki en ufak aksaklığın sonucunun aslında geniş çaplı işsizlik artışı olduğunu söyleyebiliriz. Ve bu işsizlik artışları birey olarak tamamen bizim elimizde değil, sistemin yapısıyla ilgili tıkanıklıklardan ileri geliyor. Dolayısıyla kapitalizmde de krizler birer doğal olay olduğu için, sürekli gerçekleşen rutin doğal olaylar olduğu için çalışan insanlar kendi ellerinde olmadan işlerini kaybetmek riskiyle de sürekli olarak karşı karşıyalar. Bunun ne kadar ciddi bir risk olduğunu aslında geçtiğimiz 20 seneye baktığımızda da çok rahat anlayabiliriz. 2000'lerin başından beri bakarsak Türkiye'nin dahil olduğu krizlere, 2001 krizi birincisi, 2008 krizi ki işte 2009'da ve izleyen birkaç yılda da devam etti ve 2020 krizini yaşadık. Bunların hepsinde çok geniş çaplı işsizlikler oldu. En yoğunu pandemi sürecinde 2020'de oldu. Ancak dikkat ederseniz 20 sene gibi çok kısa bir zamanda, yani ilk krizde doğan çocukların henüz çoğunun iş hayatına başlamadığı bir süre içinde 3 tane büyük ekonomik kriz yaşadık. Ve bunlar yalnızca Türkiye ekonomisiyle ilgili de değiller. Uluslararası olayların sonucu olarak gerçekleştiler. Demek ki kapitalizmin doğasında olan bu krizlerle birlikte ele alındığında insanların sürekli olarak ve ellerinde olmayan şekilde bir ölçüde de işlerini kaybetmek riskiyle karşı karşıya olduğu açıkça söylenebilir. Bu kaygının en büyük nedenlerinden biridir. Eğitim hayatımızdan itibaren bu kaygının olduğunu söyleyebiliriz. İkincisi sınırsız nominal taleplerin yaratılması. Yani aslında hiçbir gerçekliği bulunmayan ve çok büyük bölümü için insanlığın ulaşılamaz olan hayallerin gerçekçi birer hayal gibi insanların önüne çıkartılması. Aslında bu konu çok fazla genişletilebilir ama Özellikle neoliberalizmle, yani 1980'den sonra yoğun küreselleşmeyle beraber şunu söyleyebiliriz. Karşımıza sürekli çok zenginliğin, çok büyük zenginliklerin yeterince çalışılırsa ulaşılabilir olduğu, çok güzel evlerde ve çok güzel arabalar kullanarak, çok güzel yemekler yenerek herkesin yaşayabileceği, bunun sadece bir çalışma meselesi olduğu çıkartılır. Ama en yakın örneklere bakarsak, Elon Musk'ın Tesla şirketinin Elon Musk'ın tweetleri sayesinde Bitcoin'den 2 haftada 1,5 milyar dolar gibi sürreel bir rakam kazanıp bir yılda sattığı Tesla arabalarının cirosunu geçmesi, kurdaki ani değişimlerle yurt dışından alınan mallara karşı bir anda çok yoksullaşmamız gibi olaylar ya da asgari ücretlerin ülkeden ülkeye ciddi farklılığı göz önünde bulundurulduğunda, mesela İsviçre Cenevre'de bu yayının çekildiği tarihte asgari ücret saatlik yaklaşık 200 Türk lirasıydı. Ancak bir yandan da dünya nüfusunun belki 1 milyar kişilik bir kısmının günlük işte 2 ila 5 dolar arasında bir maaşla çalıştığını biliyoruz. Dolayısıyla Cenevre'de asgari ücretle iş yapan kişiyle Türkiye'de asgari ücretle iş yapan kişinin verdiği, sarf ettiği efor arasında ya da çalışkanlığı arasında bir fark olduğunu söylemek zor. Yahut Afrika'da çalışan biri için belki daha da zor. Başka meseleler de var. Tüm toplumun imkanları eşit, hatta yakın bile değildir. Eğer siz liseden itibaren geçiminizi sağlamak için bir işe girip çalışmak zorundaysanız iyi bir üniversite kazanma ihtimaliniz çok düşer. Ya da üniversitede doğrudan iş hayatına atılıp yaşamınızı geçindirmek için para kazanmak zorundaysanız üniversiteye gidemeyebilirsiniz. Dolayısıyla nitelikli bir iş gücü olarak çıkamazsınız. Dolayısıyla servetinizi genişletemezsiniz. Ya da bahsettiğimiz işsizlik sebeplerinden dolayı niteliğinize hiç uymayan işlerde çalışırsınız. Düşük maaşlarla geçinmeye çalışırsınız ve o maaşlar birikim yapmanız için elverişli değildir. Dolayısıyla paranızı biriktiremediğiniz için yeni işler de kuramazsınız, yeni girişimlerde de bulunamazsınız ve bir gelişme kat edemezsiniz dolayısıyla. Yani hem ulusal ölçekte hem uluslararası ölçekte, özellikle bugün karşımıza çıkan uluslararası ölçeğin sertliği, ulusal ölçekteki sertliğin yanında buralarda çok belirleyici. Dolayısıyla önümüze çıkartılan işte çok yoksul çocukların, dağda yaşayan çocukların başarıları evet vardır. Ancak aynı zamanda milyonlarcasının başarısızlığı vardır. Önümüze çıkartılmayan ya da bu evet böyle olmalı, normali budur zaten diye es geçtiğimiz.
Dolayısıyla bu propaganda aslında bizi gerçekliğin farkına varmaktan biraz alıkoyuyor. Bütün zenginliği ulaşılabilir görüyoruz. Ulaşamamanın tamamen bizim hatamız olduğunu kişisel olarak düşünüyoruz. Ancak o hayatımızın bir evresindeki acaba ulaşabilir miyiz sizin kaygısı ve bu kaygının gerçekliklerle buluştuğu zaman ulaşılamazı önümüze koyması seviyesini daha çok arttırıyor aslında bu kaygının. Ya da başka bir açıdan bakarsak iş bölümündeki aşırı yoğunlaşma yüzünden ve bir özel alanın da özelini seçmek zorunda olduğumuz için çalışırken yapmak istediğimiz bir sürü şeyi aslında bir kenara atmak zorunda kalıyoruz. Uzun çalışma saatlerinin falan da etkisiyle. Dolayısıyla önümüzde çok fazla ulaşabileceğimizi düşündüğümüz şey ancak birçoğumuzun tembelliğinden dolayı değil ama somut durumdan dolayı ulaşamayacağı şeyler olduğu gerçeği bir kaygı uyandırıyor. Bu kaygı tabii ki insanı umutsuzluğa sürüklememeli. İnsanın hala yapabileceği kendi emeğiyle, zamanını iyi kullanarak vesaire ve gerçek durumun bilincinde olarak yapabileceği çok fazla şey vardır. Zaten bu zenginlik, aşırı tüketim vesaire bunların bize önümüze sunduğu şeyleri de düşünürsek belki de bunların bizi çok yüksek tatmine ulaştırmayacak şeyler olduğunu ancak kendi kafamızda bunları birer hedef olarak kurduğumuzu söyleyebiliriz. Yani bu açıdan farklı mutluluk kaynaklarını insanın emeğini verimli şekilde kullanmasıyla elde edeceği, üreterek elde edeceği mutluluk kaynaklarını ve farkında olarak elde edeceği mutluluğu belki aramak daha faydalı olur. Ancak bunu da başka bir tartışmanın konusu olarak bir kenara bırakıyoruz şimdilik. Üçüncü mesele de şudur. Belki biraz ikinciye benzetilebilir ama kapitalizmin ekonomi biliminin yaptığı tanım da ekonomiye dair şöyledir. Sınırsız insan ihtiyaçlarının sınırlı kaynaklarla karşılanması. Yani aslında buna baktığınızda bir umutsuzluk görürsünüz. Ulaşılamazlık. Çünkü eğer ihtiyaçlar sınırsızsa kaynakların sınırlı ya da sınırsız olması fark etmeksizin, çünkü insan ömrünün sınırlı olması, günün 24 saat olması, uyumamız gerekmesi, acıkmamız falan filan kaynakları zaten sınırlı yapar. Her şey sonsuz olsa da. Sınırsız bir hedefe ulaşmamız tamamen imkansızdır. Çünkü sonsuza varamazsınız. Dolayısıyla hiç doyamayacak olmak, yani tatmin olamayacak olmak, hiç mutlu olamayacak olmak gibi şeyler de ciddi kaygı doğurur. Yani düşünün, hem sürekli tatmin etmeye çalışıyoruz kendimizi bir sürü şeyle, hem de bir yandan hiç tatmin edemeyeceğimiz bize öğretiliyor. Bu durumda karşımıza çıkan tek şey o tatmin etme çabaları içinde sürekli duyduğumuz bir kaygı olabilir. Bunlara başka ufak tefek, özellikle günümüz ekonomik sistemiyle ilgili ve finansallaşmanın getirdiği bazı sorunlar da eklenebilir. Yani 80 sonrası ekonomik sistemi tabii kapitalizm içinde özel olarak ele almak gerekir. Oradaki sorunlar farklıdır. Yalnız kapitalizm, yani yalnız metalaşmayla ilgili bir durum değildir. Aynı zamanda önümüzde işte finansal serbestleşme, neoliberalizm ve onun her alanda her türlü tüketimi, yani yemeden içmeden tutun, cinselliği nasıl yaşayacağımıza kadar her alanda her türlü tüketimi çok ciddi şekilde teşvik eden ve bundan mutlu olamamaya kadar insanları götüren kültürü aslında kaygının başka kaynaklarını da içinde taşır. Bunlara birçok örnek verilebilir. Bunlardan en basitlerinden bir tanesi mesela bugün çok ceremesini çektiğimiz döviz kuru yarın ne olacak derdidir. Bu ciddi bir derttir. Bir iş insanı için düşünün. Bugün ithalat yapıyor ve onun üzerinden bir şeyler yapıp onu satıyor. Peki bir anda döviz kuru çok artarsa ne olacak? Ya da tam tersi, bugün ihracat yapıyor ama bir anda liranın değeri çok artarsa o zaman ne olacak? Almak istediğiniz şeyin fiyatı aniden değişiyor. Üretici için de satılmak istenen şeyin fiyatı değişebiliyor keza. Yani tek mesele aslında liranın değer kaybetmesi de değil. Liranın değer kazanması da ekonomiyi aynı şekilde kötü etkileyebiliyor. Ancak bu büyük oranla bizim elimizde olan bir şey de değil. Bir gün bir bakıyorsunuz Türkiye'de aslında henüz borsa piyasalar açılmamışken Türk lirası çok ciddi değer kaybetmiş. Ya da bir gün bakıyorsunuz bir kriz olmuş, bir savaş olmuş vesaire. Bir anda ciddi değer kayıpları yaşamışız. Aslında uluslararası finansal sermayenin merkezleri Türkiye'nin kredi puanını düşürmüşler falan. Dediğim gibi tek yönlü bir şey de değil. Yalnızca azalış ya da yalnızca artışın doğurduğu sonuçlar da değil. Ancak bu değişiklikler, bu elimizde olmayan oynaklıklar yeni bir kaygı sebebi doğuruyor. Bu tabii işte finansallaşma, serbest finansal sistemin Serbest kurun aynı zamanda önümüze çıkardığı bir şey. Peki bunlar öbür ekonomik sistemlerde neden yoklardı? Birincisi için şöyle söylenebilir. Kölecilikte köle zaten efendiye bağlıydı. Onun elinde olan bir seçim değildi iş seçimi. Ya da onun elinde bir maaş seçimi yok. Zaten yaşayabileceği kadar yemek veriyorlardı. Geri kalan bütün çalışmayı yapmak zorundaydı. Yani kölecilik sistemde köle için iş değiştir diye bir seçenek yoktu. Çalış ya da isyan et ya da öl yani. Bu üçünün arasında. Dolayısıyla yarın bir şeyin kendi kendine farklı olma ihtimali de pek olmadığından, aynı zamanda önünde onlarca kariyer imkanı falan da olmadığından bu tarz kaygılar yaşaması aslında anlamlı değildi. Onun yaşayacağı kaygılar yaşayacağı kadar yemek yiyip yiyemeyeceğiyle ilgili olabilirdi. İşkencenin artıp artmayacağıyla ilgili olabilirdi falan. Ancak bunların daha öngörülebilir şeyler olduğu belki bugünden bakınca söylenebilir. Yani uysal olmayı denerdi, sorun çıkarmamayı denerdi ve bu şekilde yaşamını sürdürmeyi. Keza feodalizm için ya da bizim topraklarımızda ağalık için ya da Asya tipi üretimde de belki. Şu söylenebilir orada da, orada da sorun çıkarma, ağanın işlerini iyice yap ve yaşamını sürdür. Çünkü çok çok büyük bir kesim için şöyle bir imkan yoktu. Yani şehirlere gidelim, biz orada çalışalım, yeni işler edinelim, işte yurt dışına göçelim de orada çalışalım falan. Ya da niteliklerimizi geliştirelim, kademe atlayalım falan. Bunlar nüfusun çok büyük kesimi için söz konusu değildi. Doğdukları yer orasıydı ve orada ağaya bağlılardı. Ağanın tam olarak bir malı olmasalar da eğer yaşamak ve çalışmak istiyorsa bu ağanın garantisi altındaydı. Ancak tek gidiş şeyleri sürülmek olabilirdi. Yani her şeylerini almak ve şehre gittiklerinde orada da onları iş imkanları beklemiyordu. Dolayısıyla hem seçeneksizlik hem de işsizliğin bu kadar spontane şekilde bir anda ortaya çıkamıyor olması durumu oralarda kaygının bu denli yükselmesini önleyici şeyler olmuştur diye düşünüyorum. Başka kaygı sebepleri olabilir, mesela yağmurun yağmaması falan gibi. Ancak sürekli olan, her an olan kaygıya baktığımızda ekonomik sebepleri açısından bunların kapitalizmde çok daha yüksek olduğunu düşünebiliriz. Yani ilkel avcı toplayıcı topluluklarda da vardı o kaygı ama onların da yapacakları, yani yapabilecekleri şeyler de belliydi. Nominal talepleri olamazdı çok fazla. Yaşama şekilleri falan da belliydi. Dolayısıyla orada da kaygıya sebep olan etmenlerin buradakinden daha az olduğu söylenebilir.
Ancak bu tabii ki kapitalizmin ondan önceki daha geri ekonomik sistemlerden daha kötü bir sistem olduğunu göstermez. Kapitalizm onun gerisindeki ekonomik sistemlere göre refahı, güvenliği, sağlığı vesaire çok büyük kesimler için çok fazla arttırmıştır aslında. Yani tutup kaygılanmayalım diye seçeneksizliği savunmanın ya da avcılık toplayıcılık yapalım demenin bir anlamı da yok. Ancak kapitalizmde özellikle başta belirttiklerimizin yanında ona sonradan eklenen emperyalizm aşamasının içinde neoliberalizm kısmında, yani bugün yaşadığımız kısımda kaygıya sebep olan etmenlerin arttığını söyleyebiliriz. Tabii bunlar kapitalizmin ilerisindeki ekonomik sistemlerde, mesela sosyalizm gibi insanın hayatını kazanmasının daha garanti olduğu durumlarda, işsizliğin daha az risk barındırdığı, işte finansallaşma gibi şeylerle uğraşmadığımız yerlerde kaybolacaktır burada bahsettiğimiz etmenler. Dolayısıyla birer fikir olarak kapitalizmde kaygının neden daha yüksek olduğunu, belki de kaygı bozukluğunun, yani anksiyetenin neden bu kadar fazla karşılaşılır ya da karşılaşıldığı beyan edilen bir şey olduğunu bize gösterir. Bu yayınımızda benim söyleyeceklerim bu kadar. Eğer eklemek, sormak ya da karşı çıkmak istediğiniz bir şey varsa yazarsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.